Çık karşıma, açıkça seninle konuşalım. Çık karşıma.
Sen kimsin ya? Sen işine bak.
Benim adım diyorum ya Bay Kemal.
Şimdi izleyeceğiniz video sadece siyasetin değil, son yirmi yılın özeti. Endişelenmeyin ve en önemlisi de hemen sinirlenmeyin. Son yirmi yılın sizi de gerdiğinin farkındayız. Niyetimiz yüzünüzde az da olsa güldürmek. Yani anlayacağınız komik bir video ama ironik tarafları da var. Buyurun, başlıyoruz.
Herkesin bir hayali var. Bizim hayalimiz de Türkiye yüzyılıdır.
Olabilirdi ama maalesef yandaş zenginin yüzyılı oldu. Bol sıfıra atılmış paralar da bol sıfırlı ekonomik göstergeler de artık karın doyurmuyor. Ülkenin reisi cumhuru bile artık susmuyor, bağıra bağıra haykırıyor.
Meydanlar ne diyor bize biliyor musunuz? Açız, açız, açız diyor.
Aa, adamı gördünüz mü? Şu gözlüklü beyaz atletli olan. Onu aklınızda tutarsanız iyi olur. Kendisi biraz önemli de videomuz için.
Korkma Erdoğan, korkma. Ben adam yemem.
Efendim, vaktiyle dört tarafı cennet bir ülke varmış. Birçok probleminin yanı sıra fakir ama mutluymuş çoğunluk. Dolar ya da euro kadar olmasa da paralarının alım gücü kendi çapında değeri varmış. Kutuplaşma değil, hoşgörü hakimmiş. Bu karikatürleri çizecek kadar özgürmüş yazar çizerleri.
Zoru görünce yine pılı pırtıyı toplayıp kaçmak değildir.
Mühim olan dinlemesini bilmektir Sayın Başbakan.
Kaçmak değildir.
Evvela susun, beni dinleyin.
Onu orada oturup bu işi halletmek.
Şimdi şimdi doksan yılının doksan yılının tamam ama süremi alıyor Sayın Başbakan.
Süreniz doldu Sayın Yılmaz. Hemen toparlayın.
doksan yılında
Seçim meydanlarında rakipleri için en ağır eleştirilerini sıralarken bile nezaketini koruyan, televizyon ekranlarında canlı yayınlarda karşı karşıya gelecek kadar cesaretli liderleri varmış.
Bunlar terörist. Bunlar kandan beslenen vampirler, vampirler. Ve dangalak ve şarlatan.
Ve en önemlisi bu tonda hakaret etmezler, siyasi rakiplerine söz anlatamasalar da bilgi ve birikimiyle seçmenleri ikna ederlermiş.
Siz de aynı fikirdesiniz galiba
Türkiye'nin
aynı fikirdeyim.
sanıyorum.
Söz verirseniz bunu belgelerim.
Türk Türkiye'nin e, müsaade
Nasıl yani?
Ben e, Sayın
Ha,
ederseniz ben de bitireyim.
Ecevit'i kesmeyelim.
buyurun lütfen. Lütfen.
E, şimdi.
Tamam, olayı çaktınız ama bizim niyetimiz eski Türkiye masalları ile güzelleme yapmak değil. Ancak ülke öyle hale geldi ki herkes beğenmediği o eski günleri özler oldu. Bu arada eski Türkiye'yi Luna Park zanneden ergenlerden değiliz. O zamanlarda da siyaset tıkanıyordu. Cumhurbaşkanı seçilemiyordu. Askeri vesayet her yerdeydi. Yani bir ülke nasıl yönetilmezin kitabını yazacak kadar bolca örnek vardı. Ama nezaket de vardı, saygı vardı. Ötekileştirme de bu kadar değildi.
Ortaya çıkan tablo bu. A K P iktidarında adalet, özgürlük ve demokrasi hep geriye itildi. Türkiye gün geçtikçe otoriterleşti, içine kapandı. Avrupa Birliği'nin kapısını zorlayan ülke Erdoğan'ın prompterı, yandaş medyası ve danışmanları arasında adeta hapsoldu.
Ya Murat çalışmıyor prompter. Kim yönetiyor bunu? Geri al.
yirmi bir yıllık A K P iktidarında hiçbir siyasi liderle canlı yayında karşılıklı tartışma programı yapılmadı ya da yapılamadı.
Bazı noktalarda tabii Sayın Baykal'ın da ifade ettikleriyle ortak yanlarımız var.
iki bin iki genel seçimleri sonrasında Erdoğan da bir daha siyasi rakipleri karşısında televizyona çıkmadı. Israrlı teklifleri hep reddetti.
Açık çağrı yapıyorum Sayın Erdoğan'a. Gel televizyonda uygar iki insan gibi oturalım konuşalım. Kavga edecek halimiz yok ya. Ama korkuyor, gelmiyor. Cesaret edip çıkmıyor. Neden? Benim soracağım sorular onu çok rahatsız eder. Ve cevabını veremez.
Aa, çıktı yine. Onun önemli olduğunu söylemiştik. Neyse, o kendince cevabını verdi, biz devam edelim. Hitabet yeteneğiyle tanınan Erdoğan televizyon düellosundan kaçıyor mu yoksa bu bir strateji mi? Bu soruya cevap olarak verilecek çok şık var. Troll ve troliçelerin argümanı ile cevaplarsak, reis dünya liderlerine kafa tutuyor. Erdoğan kim, Kılıçdaroğlu kim? Onu muhatap alıp tartışmaz olurdu.
Siz onu Bay Kemal'in külahına anlatın. Hepsi hikaye.
Ee, önemli demiştik. Biliyoruz tuhaf ama daha çok çıkacak bu video karşımıza. Neyse, şimdi gelelim az önceki sorunun cevabının bizcesine. Erdoğan, Kılıçdaroğlu karşısında kaybedeceği için canlı yayın teklifini kabul etmiyor iddiaları yersiz. Bunu belirtelim. Çünkü ta lise yıllarından belagat hitabet eğitimi almış Erdoğan'ın söz cambazı olduğunu bilmeyen yok.
Onu karıştırma şimdi, dur.
A K P'de düello tarzı canlı yayın yasağının bazı istisnalarının olduğunu hatırlıyoruz. Kılıçdaroğlu Melih Gökçek, Kılıçdaroğlu Dengir Mir Mehmet Fırat gibi. Zaten Kılıçdaroğlu da bu düellolardaki tecrübesine güveniyor olacak ki Erdoğan'a meydan okuyor. Üstelik fazla naz aşık usandırır der atalarımız ama Erdoğan'ın nazına rağmen Kılıçdaroğlu bu sevdasından geri adım da atmadı.
Kasımpaşalıysan çıkarsın karşıma. Devletin bütün imkanları sende.
Ha, bu arada Sayın Kılıçdaroğlu, sadece siz değil, kuru yemişçiler de en az sizin kadar dört gözle bekliyor bu buluşmayı. Malum ekonomik kriz onları da çok etkiledi. Tarihi buluşma onların satışlarını da patlatacak. Sayenizde onlar da belki şöyle bir halay çekerler.
Erdoğan'ın gece yarısı yürürlüğe koyduğu kanun hükmünde kararnameler çok meşhur. Malum yeni Türkiye K H K'larla yönetiliyor. Bunu en iyi bilen sizsiniz Sayın Kılıçdaroğlu. Yıllarca iktidarı altın tepside sundunuz Erdoğan'a. Bize şimdi uzun uzun anlattırmayın.
Asla kabul etmiyorum.
Tamam tamam, bu hamur çok su götürür. Dememiz o ki gece yarısı yayınlanan bir K H K ile belki yayına çıkarsınız. Gerçi bu düello olsa bile Erdoğan'la değil, prompterla bir performans sergileyeceksiniz. Yani rakibiniz Erdoğan değil, prompter olacak.
Bakanlarını al. İstiyorsan danışmanlarını al. Arzu edersen prompterını da al. Vallahi de billahi de tek başıma çıkacağım. Tek başıma.
Prompter'ın dersini veririm sana. Bay Kemal.
Reis-i Cumhur prompter olmadan yapamaz. Biz değil, troll ve troliçeler bunu söylüyor. Gerekçelerine gelince, Erdoğan prompter olmadan konuştuğunda tabanını coşturuyor, hatta çıldırtıyor. Bu örneklerde olduğu gibi sürekli promptersız konuşursa tabanı sevinçten kalp krizi geçireceği için prompter kullanmak zorunda kalıyormuş. Bizim değil, troll ve troliçelerin ifadesi olduğunu bir kez daha hatırlatalım.
Bugünlere gelen Cumhur İttifakı çatısı altında yürüyor. Şunu çok büyük çalışmamız ama geri al. Geri al.
Bu hatalar karşısında biz de kala kaldık. Komik mi, trajik mi yoksa trajikomik mi bilemedik. Promptersız Erdoğan gibi kala kalmak deyimi cuk oturmuyor mu sizce de? Hep Bilal Erdoğan ya da Devlet Bahçeli Türk Dil Kurumu'na katkı sağlayacak değil ya. Bu da bizden olsun.
Hep birlikte burayı izleyeceğiz ve buradan göreceğiz.
Bağlantı yok efendim.
Niye yok ya?
Yok efendim. Canlı bağlantı.
Olur mu öyle şey ya? Beni küfür ettireceksiniz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın bu görüntüleri prompter firması için prompter olmadan asla sloganına ilham olursa şaşırmayız. Neyse devam edelim. Bilenler bilir, bilmeyenler bizden duysun. Erdoğan'ın yönetemediği, sözünü geçiremediği tek alan prompter. Olası bu prompter hatalarını düzeltmek için de muhtemelen canlı yayını canlı olmayacak şekilde yapacak.
Arkadaş yüreğin yetiyorsa beni çağırırsın, senin televizyon kanalların var orada. Çıkarsın karşıma, oturur hesaplaşırız. Ben de sana Cumhurbaşkanı adayının kim olacağını açıklayacağım.
Orada.
Evet orada.
Bu konuda dersinize çok iyi çalışmışsınız belli Kemal Bey. Erdoğan'ın en çok merak ettiği konu Millet İttifakı'nın adayı. Önemli bir konuya parmak bastınız. Adayınızı öğrenmek için evet der mi bilmiyoruz. Ama bizden size tavsiye. Yandaş televizyonlarda her gazetecinin arkasında bir prompter vardır. Hemen karşısında da Erdoğan. Unutmayın.
Vatandaşımız çok farklı yöne doğru
Sevk ediliyor. Adeta evriliyor.
Sayın Kılıçdaroğlu, düelloyu garantilemek istiyorsanız prompter'a razı olmanız da yetmez. Soruları önceden verirseniz danışmanları da belki ikna olur böylece. Biliyorsunuz Erdoğan da Baykal'la çıktığı düello sonrası iktidara yürümüştü. Belki bu kapışmada sizin yüzünüzü güldürür. Altılı masayı ikna eder de aday olursunuz.
Çok fazla sevinemedik şimdiye kadar, o ayrı da. İnşallah bundan sonra seviniriz diye. Hem ülkem adına hem de kendim adıma diyorum tabii. Öyle. Temennim o yönde.
Bizim yeni bir teklifimiz var iki lidere. Düello yerine düet mi yapsalar? Ne dersiniz?
Baktım her yerde izin duruyor. Ben seni düşünmek istemesem de bana her şey seni hatırlatıyor.
Sayın Kılıçdaroğlu, şansınız pek yok gibi düet konusunda da. Bu performansınızla adam yine kazanır. Bizden söylemesi. Bu arada çağrınıza cevap çıkmadı diye de üzülmeyin. Bırakın sizi, Erdoğan yandaş olmayan muhabire bile demeç vermedi, veremedi. Sizin için tek bir yol kaldı.
Seçimlerde çık karşımıza, birikimlerimizi, vizyonlarımızı, programlarımızı, projelerimizi, heyecanlarımızı yarıştıralım.
Bunu başaracağınız inancıyla alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum.